Konuşuyor mu?
Yani serinlemek için yazları çok güzel bir yer.
Pikniklerin olmazsa olmazı güveç, mangal.
Kayseri güveci mi efendim?
Evet.
Burası nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel. Ben buraya e, geçen hafta da geldim. Her hafta buradayız. Başka hiçbir yere gitmiyoruz. İnan var ya, cennet burası. Eşim Almanya'dan geldi. İlk defa geldi buraya. Bayıldı buraya. Her hafta sonu buraya geliyoruz. Boş bulduğumuz hafta içi bile geliyoruz. Çok güzel. Cennet burası yani.
Oyun oynuyorum. Arkadaşlarımla falan top falan oynuyorum.
Mutlu musun burada olmaktan?
Evet, çok mutluyum.
Çok güzel bulduk. Teşekkür ediyoruz Kocasinan Belediyesi'ne, Büyükşehir Belediye'mize. Allah hepsinden de razı olsun. Mesire alanı ve temiz, güzel, nezih bir yer. Pikniğimizi yaptık, güzel eğlendik. Çok güzel ortamlar hazırlanmış.
Evet, gayet mutluyuz. Bu korona günlerinde gerçekten iyi geliyor. Yani doğa, doğayla iç içeyiz açıkçası. <laughs> Gayet güzel yani. Mutluyuz açıkçası. Teşekkür ediyoruz belediyemize.
Çok güzel. Vatan, vatandaşların Kayseri'de hani suya yakın, temiz hava, yani herkesin gelebileceği yer, ulaşımı kolay bir yer. Yani çok güzel bir yer. Yani gelmeyenlerin gelip görmesini tavsiye ederim.
Hoşumuza gitti. Biz ilk defa geldik ama çok güzel.
Peki ne gibi aktivitelerde bulundunuz burada, neler yaptınız?
Vallahi sabahtan beri geldik, pikniğimizi yaptık. Gayet sessiz, sakin bir yer.
Ama çok güzel. Ee, tatil için, piknik için, gençler için, çocuklar için mükemmel bir yer. Ee, belediyenin yaptığı hizmetlere teşekkür ediyoruz.
Güzel vakitimiz geçiyor. Ee, kalabalık ama herkes korunuyor.
Çok mutluyum.
Belediyelerimize çalışmalarından dolayı teşekkür ederiz.
Piknik yapıyoruz. Burası çok güzel yani gerçekten e, belediyemizden Allah razı olsun. Yani eğleniyoruz. Vaktimizi burada geçiriyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel suyu da var. Çocuklar eğleniyor. Gerçekten e, görülmesi değer olan bir yer yani burası. Seviyoruz yani. Ailemizle beraber piknik, mangal keyfi yapıyoruz.
Burası çok güzel. Çok memnunum. Piknik yapmaya geldik. Mesafeyi koruyalım.
Abi öncelikle burada olmaktan çok mutluyuz yani. Ee, doğayla iç içeyiz. Gayet de güzel yapmışlar buraları e, belediyemiz. E, hoş olmuş yani.